Sevgili dostlar, ilgiyle beklediğiniz videomuza başlıyoruz.
Şimdi tabii e, son derece şaşırtıcı. E, yani dünyanın e, senin de ifade etmiş olduğun gibi e, ileri demokrasi olduğunu ifade ve iddia eden, e, dünyaya demokrasi e, ihraç etmekle övünen Amerika Birleşik Devletleri aynı e, bir e, Güney Amerika ülkesi gibi, bir Orta Doğu ülkesi gibi veya e, geri kalmış veya gelişmekte olan bir ülkenin e, emekleme adımlarında olduğu gibi e, demokrasiyle özdeşleşmiş bir alanı e, bir baskınla karşı karşıya kaldı. İşgal edildi. E, önüne son derece önemli anlamlar içeren devasa bir haç dikildi. Ve içeride e, iç savaşın kaybeden tarafı e, Konfederasyon Birliklerinin e, bayrağı açıldı. Yani ve bir diğer tarafıyla da her biri e, bir e, sembolle e, bir grubu, bir güç odağını temsil eden, işte bir kiliseyi temsil eden e, bir takım figürlerle beraber, kıyafetlerle beraber orada e, bir e, tehdişle, bir istikrarsızlık fotoğrafıyla, toplumsal gösteriyle karşı karşıya kaldık.
Hı hı.
Nasıl? Nasıl olabiliyor? Şimdi bu, bu bence önemli bir soru. Yani şu anlamda önemli. Şimdi e, burası, yani şimdi Amerika'nın e, hani hepimiz çok iyi biliyoruz. Son derece güçlü. E, yani hem güvenlik kurumları var, hem e, erken haber e, ikaz birimleri var, istihbarat birimleri var.
Hı hı.
Şimdi böylesine bir gösteri e, organize edilecek ve bu gösterinin emelleriyle, hedefleriyle ilgili Amerikan kamusu bunu bilemeyecek ve buna dair tedbirleri geliştiremeyecek. Şimdi daha önce de kongre binası önünde, yani bu pandemi krizinde işte o e, bir e, siyah Amerikan vatandaşının bir e, beyaz Amerikan polis tarafından e, boğazına basılarak e, öldürülmesi sonrasında yaşanan gösterilerde de e, kongre binasının önünde e, gösteriler yapıldı, toplumsal gösteriler, ama hiçbirisi kongre binasına erişemediler.
Evet.
Burada nasıl eriştiler? Yani burada bizim güvenlik zafiyeti olarak tanımlamaya çalışmış olduğumuz şey gerçekten bir güvenlik zafiyeti mi? Yani şunu anlatmak istiyorum. Şimdi burada Trump seçimi kazanamayacağını biliyor.
Hı hı.
Bu son derece önemli bir gerçek. Ee, kaybetmiş ama hala e, bir söylev üzerinden, bir iddia üzerinden kitleleri mobilize ediyor. Kendisine bağlı kitleleri mobilize ediyor. Bir başka fotoğraf daha var.
Orta Doğu'da artık kaybettikleri belli. Bunu kendileri de biliyorlar çok net. Ama hala Pompeo harıl harıl, Kushner harıl harıl Biden ekibinin yapması gereken işleri yapmaya çalışıyorlar.
Evet.
Yani Orta Doğu'nun dizaynı ile ilgili veya Orta Doğu'nun işte şekillendirilmesiyle ilgili e, son anlarda dahi e, büyük bir çaba üretiyorlar. Bunlardan bir tanesi de bütün gün boyunca konuşmuş olduğumuz Suudi Arabistan'la Katar arasındaki e, işte yumuşama süreci, işbirliği süreci.
Evet.
Yani bu işin içerisinde Amerika Birleşik Devletleri ile İsrail olduğunu çok net olarak biliyoruz. Yani belki iş Kuveyt üzerinden yürüdü, doğru, ama e, yani gece e, kriz geldi geldi gitti. Müdahaleyi kim yaptı? Amerika Birleşik Devletleri telefon diplomasisiyle yaptı ve yani bu yumuşamanın, bu barışmanın kökeninde Amerika Birleşik Devletleri yapmış olduğu telefon diplomasisi var. Neden yaptı? Yani neden Trump hükümeti böyle bir işe girişti?
Hı hı.
Ve neden e, Trump yanları bu derece sembolleri barındıran bir etkiyle e, kongre binasını işgal ettiler? Şimdi ben açıkçası şöyle düşünüyorum. Bunun bir güvenlik zafiyeti falan olduğunu da düşünmüyorum. Onu en baştan söyledim, ifade etmeye çalıştım tanımımı.
Hı hı.
Bence burada doğrudan doğru Biden'a e, küresel anlamda ve ulusal anlamda inisiyatiflerin sınırları gösterilmek isteniyor.
Hımm.
Kim tarafından? Kim yani kim yapıyor bunu? Şimdi Trumpçı neokonlar, evangelistler haç dikiyorlar. Kim bu adamlar? Bu adamlar Amerika'yı kurduğunu ifade ve iddia eden ve aslında doğru doğru ve Amerika'nın asıl sahibi olduğunu iddia eden adamların günümüzdeki türevleri.
Evet.
Yani e, protenlerin, o proten mezhebinin e, bugünkü temsilcileri işte bizim evangelist olarak tanımlamış olduğumuz, neokon olarak tanımlamış olduğumuz yapı. Şimdi çok, bu çok önemli bence.
Tabii.
Yani Amerika'nın kurucu iradesinin e, sahibi olduğunu ifade ve iddia eden yapının temsilcileri Trump'ın e, mobilizasyonuyla, Trump'ın e, şemsiyesi altında, başkanlığının şemsiyesi altında böyle bir gösteri yapıyorlar ve kongre binasını işgal ediyorlar. Bunun mesajı kime? Bence direkt e, yeni yapılanmakta olan Biden hükümetine. Ve, ve konu bence e, e, Orta Doğu'nun dizaynı ile ilgili son derece önemli bir anlamı var.
Mesajı.
Özellikle İran ön plana çıkıyor bence.
Tabii.
Çünkü İran meselesinde İsrail dedi ki biz dedi Biden döneminde İran'la savaşmak zorunda kalabiliriz gibi bir cümle kurdu.
Hı hı.
E, bunu unutmayalım lütfen. Yani şimdi ne var meselenin içerisinde? Şu, şu an e, İran'a karşı şekillenmekte olan bir eksen var, işte Katar'ı da içine alarak falan, bunların hepsi konuşulacak şeyler. Ama şu var, e, temel nakısa konusu ne?
İran'ın e, nükleer kabiliyet ve kapasitesinin e, İsrail'in istediği gibi sınırlandırılması. Bakın Biden istediği gibi değil, Amerika'nın istediği gibi değil.
Evet.
İsrail'in istediği gibi sınırlandırılması. Sadece mesele o da değil. E, bunu nükleer e, başlık da başta olmak üzere e, seyir sefer füzeleriyle, yani taktik balistik ve balistik füzelerle atma kabiliyetinin ortadan kaldırılması. Hatırlayın lütfen, e, bu nükleer fizikçi İran'da öldürdüğü zaman devrim muhafızları bir e, balistik füzeyle karşılık verdi.
Evet.
Balistik füzenin fotoğrafını karşılayarak cevap verdi. Üç, e, sahada mobilize ettiği ve bütün sahayı şu an son derece güçlü bir şekilde etkileyen Şii milislerin varlığı, İsrail'i baskı altına alan ve İsrail'in alanda e, kendisinin veya vekilleri üzerinden genişlemesine engel olan Şii milislerin ortadan kaldırılması, geriye çekilmesi.
Hı hı.
Bir diğer tarafıyla da İran'da rejimin değiştirilmesi. Şimdi Biden'ın bu noktada ortaya koymuş olduğu yaklaşımla Trump'ın ve Trump'la beraber hareket eden İsrail ortaya koymuş olduğu yaklaşım çatışıyor. Ve bu yaklaşımın biraz önce bahsetmiş olduğumuz göstericileri yapan grubun ortaya dikmiş olduğu haçla ve e, şeyle, çünkü evangelik dediğimiz yapı temel karakteri itibariyle e, Hristiyan ve Musevi ortaklığından, Yahudi ortaklığından müteşekkil bir e, siyaset ve stratejiyi benimsemiş olan bir yapı.
Evet.
Ve bunlar e, bir şekilde e, bu Armageddon'a, e, Milenyum'a, Megiddo hikayelerini, yani bu teolojik doğmaları, tabii mitler üzerine siyaset ve inşa edenler bir mit alanı basıyorlar. Yani diyorlar ki biz diyorlar burayı basarız. Biz diyorlar senin tekerine çomak sokarız. Yani Amerika'daki demokrasinin sembol alanı basıldı bugün. Yani neye benziyor?
Evet.
Kremlin'in basılmasına benziyor.
Evet, kalbine bıçak saplandı, bir kişi öldü.
Buckingham Sarayı'nın basılmasına benziyor. Aynen. Ha, aynen. Yani Türkiye'de de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, ya Türkiye'de Türkiye Büyük Millet Meclisi göstericiler basabilirler mi ya? Ne kadar önde gösterici toplanırsa toplansın. Yani devlet isterse bu gösteri gösterici de oraya girmesini engeller mi? Engeller. Yani bir göstericiler e, meclise girmek isteyecekler ve devlet bunu engelleyemeyecek.
Yani.
Sorum şu: Amerikan devleti neden bunu engellemedi?
Evet.
Biz bunu güvenlik açığı diyoruz.
Ulusal muhafızlar neden Pence'in talimatını bekledi örneğin?
İnanıyor musun? Ha bir de bir de şey var, ulusal muhafız kavramı tabii son derece önemli.
Tabii.
Şimdi dediler ki Pentagon ulusal muhafızların mobilize olmasını e, e, engelliyor. Sonra dediler ki Victoria valisi işte mobilize ediyor. Sonra dediler ki Trump mobilize ediyor. Sonra ilginç bir şekilde Mike Pence e, işte ilk önce e, Trump'ı takibi bıraktı. Sonra Trump'ı tekrar takibi aldı. Çok ilginç şeyler, çok ilginç gelişmeler.
Evet.
Yani ben açıkçası benim öngörüm şu, benim değerlendirmem şu. E, bence e, birbirine son derece ilintili, son derece önemli bir kurguyla beraber şu oldu, şunu düşünüyorum.
Kongre binasında e, hesaplaşmak istediler bunlar. Yani bir siyasi satrançla karşı karşıya kaldık.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Konu hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.